Kanalımızın her sene düzenli olarak yapılan geleneksel Siri Rebuild konseptine hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, biliyorsunuz ki yıllardır bu konsepti yapıyoruz ve yıllardır eğleniyoruz. Artık FIFA yirmi üçte de yapmanın vakti geldi. Olayımız zaten çok basit. Başlıktan da görüyorsunuz. Siri ile Rebuild yapacağız. Bu sene diğer senelerden farklı olarak en zor Siri Rebuild Challenge olacak. Çünkü geçen senelerde bir ile otuz arasından bir sayı söyletiyorduk. Nispeten iyi oyuncular çıkıyordu. Bu sefer bir ile ta en aşağı inip altmış arasında bir sayı söyleteceğiz Siri'ye. elli beş falan derse buralardaki oyunculardan biri gelecek. Belki de Muslera gelecek. Her mevkide altmış oyuncu arasından Siri'ye tercih yaptıracağız. Ve dostlar, ve her mevkiden iki oyuncu alacağız. Mevzumuz bu. O zaman başlayalım mı? bir ile on arasında bir sayı söyler misin?
İşte bunu buldum.
bir ile on arasında bir sayı söyle bana.
Webde bunu buldum.
Siri.
Annem mi? Nasıl yani?
<laughs> Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Siri Türkçe çalışmıyor. Türkçe rastgele sayı vermiyor. Ama İngilizcesini deneyince oluyor bak. Hey, what's up Siri?
Hello R D zero three. How can I help?
Oh yeah, please give me a random number between one and sixty. eighteen dedi bak direkt. Direkt eighteen dedi. Bu arada n dedik. N number olmaz. N number olur. Onu düzgün söyleyelim. eighteen şimdi dur. Kaleci seçeceğiz. Az önce like sayısı söylemek için bir ile on arası sayı seçtiriyordum. Onu vermedi. <laughs> Yani bu yüzden ilk çıkan sayı on sekiz. on sekiz bin like gelir mi? Çok zor ama deneyebiliriz ya. Harbiden deneyebiliriz. Bak izleyen herkes şu anda şöyle bir durup, eğer tabii videoyu şu ana kadar beğendiyse like atarsa on sekiz bin like gelir. Ayrıca yorumlara Siri hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Kimlerin telefonu ben Siri dediğimde açılıyor, bunu da bekliyorum. Geçen seneki videolarda hep böyle yorumlar gördüm. on altı, on yedi, on sekiz. Castells. Hayırlı olsun, hoş geldin takıma. Diğer Siri Rebuild'lerden de uzun bir video olacak bu. Belli oldu. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's twenty-seven.
yirmi yedi, yirmi yedi diyor. yirmi yedi. En son on sekiz Castells'di. Nerede lan Castells? Heh, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Lucas Mantella. Tamam. Give me a number between one and sixty. elli iki dedi. elli iki dedi. Sen ne yaptın? elli ikilik şimdi buradan sol bek mevkisine geçmiştik ve elli ikilik bir sol bek. Dalga mı geçiyoruz? elli ikilik derken elli ikinci sıra. En aşağıdan sayacağım. altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç ve elli iki Marcos Alonso. Fena değil. Ama şimdi ikincisini iyi vermesi lazım. Give me a number between one and sixty.
It's twelve.
on iki dedi. on iki. Arden Papazyan ile İngilizce öğreniyoruz. <laughs> Evet şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ya abi ya. Gvardiol buradan stoper geldi, görüyor musun ya? Şanssızlığımıza bak. Guerrero gelseydi müthiş olurdu. Yapacak bir şey yok. Sol bek deyince çıkan listeden yapıyoruz. Sağ beki seçelim, ardından stoperlere geçeriz. Sağ bekten iyi bir şeyler çıkması lazım. Give me a number between one and sixty.
It's thirty-three.
thirty-three. Ya aman be. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Abi sağ bekten de stoper çıktı. Azpilicueta. Dalga mı geçiyorsun lan? Üçlüye döneceğiz mecbur. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is nine.
Uf, dokuz dedi. dokuzuncu sırada kim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonunda bir sağ bek çıktı, Carvajal. Yani o kadar da iyi değil ama çıktı mı çıktı. Şimdi stoperler çok kritik. Çünkü biz dörtlü dizilişe göre ikişer oyuncu seçiyoruz her mevkiden. Şu ana kadar ikişer tane bek seçtik. Stoperde de iki yer olduğu için, iki tane olduğu için dizilişte dört tane seçeceğiz toplam. Give me a number between one and sixty.
A random number between one and sixty is forty.
Ya forty diyor abi, ne anlatıyorsun? kırk dedi. Chihumulera. Chihumulera geldi, evet. Allah kahretmesin ya. Chihumulera. Şu anda kötü gidiyoruz yani. Kalecimiz de ortalama. Beklerimiz zaten yok. Rezaletiz. Give me a number between one and sixty.
It's twenty-seven.
yirmi yedi. Fena değil. Upamecano çıktı lan. Upamecano iyidir abi. Upamecano'yu severiz, olur. İki tane bek seçtik. Geriye iki tane daha bek kaldı. Bek diyorum, stoper kaldı. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's eleven.
eleven dedi. İşte kral ya. Kral ya abi, kral ya. dokuz, on, on bir. Varan olur. Olur, Varan olur. Varan olur. Yanlış saymadık değil mi? Evet evet, Varan çıkıyor, tamam. Güzel. Tebrik ediyoruz. Son bir stoper daha. Buradan da iyi bir şey gelirse yırtarız. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is fifty-four.
elli dört, elli dört diyor abi yani. Hani kafa yapıyor benimle, anladın mı? altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört. Bonucci. otuz beş yaşında adam verdi bize. Orta saha için merkez orta saha ve defansif orta sahayı işaretledim. Buradan yine toplamda dört oyuncu seçeceğiz. Yani ofansif orta sahanın iki tane arkası. C D M de gelebilir, C M de gelebilir. Evet, hey Siri, give me a number between one and sixty.
That would be fifty-five.
elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş. David Silva'yı verdi. Can verdi bir de. Ya abi bu olmaz ya. Yok yere ofansif oluyor kadromuz. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's forty-four.
forty-four mu? Oha lan, Tielemans geldi. İyi geldi abi, Tielemans iyidir. Tielemans iyidir. Yalnız şimdi abi buradan iki tane daha seçimimiz var. İyi vermesi lazım. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is forty-two.
Az önce kırk dörttü, şimdi de kırk iki. Tielemans'dan iki arkası. Merino. Merino tamam. Evet ya, bu kötü oldu ya. Give me a number between one and sixty.
That would be thirty-six.
otuz altı diyor. kırk ikiden otuz altıya gideceğiz. Hiçbir şey vermedi ya. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı. Luis Alberto. Orta sahamız çöp oldu. Bir tek ofansif orta sahamız şimdi iyi çıkarsa oradan bir ümidimiz var. Yoksa çok zor yani. İşler aşırı zor. Demiştim ama en zor Siri Rebuild Challenge bu olacak demiştim. Şimdi ofansif orta sahalara geldik. Cam diye işaretledik burada. Merkez ofansif orta saha. Bakalım neler olacak. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's forty-four.
Ya abi ne anlatıyorsun? kırk dört ne ya? C D M verdi abi bana buradan. Dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor. Can vermedi, C D M verdi. Hey Siri, give me a number between one and sixty. Yeter artık ya.
That would be forty.
Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's thirty-eight.
Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's twenty-eight.
Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's forty-four.
Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's twenty-three.
yirmi üç dedi. Evet, yirmi üç. Tamam, artık buna razıyız ya. Hep ellili mellili bir şeyler veriyor dostlar. Gördünüz, şu ana kadar mahvetti bizi. dört, beş, yirmi iki, yirmi üç. Muniain. Buradan da ikişer oyuncu seçeceğiz. Hey Siri, give me a goddamn number between one and sixty.
That would be twenty-six.
Amerikanlar böyle triplere giriyor ya dizilerde. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Gnabry sağ kanat verdi sol kanattan. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is fifty-eight.
elli sekiz dedi ya. altmış, elli dokuz, elli sekiz. Cam verdi. Lo Celso bana küfür ediyor. Sinir oldum ya. Hiçbir şey vermedi abi ya. Bu seneki Siri çok kıt. Bu yabancı Siri'den nefret ettim. Türkçe konuşan Siri de sayı vermedi bize. Çok güzel. Şimdi sağ kanada geçiyoruz. Sol kanattan Gnabry ve Lo Celso çektik. Sağ kanada geçeceğiz. Ardından santrfor seçip bitireceğiz. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is twelve.
on iki dedi, nasıl oldu lan? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Foden. Sol kanat vermemişti az önce. Şimdi verdi. Foden olur. Birinci sırada da Messi falan var ha. Belki çıkartır. Dur bakalım. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
It's eight.
Uuu, sekiz dedi lan, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yapma ya. Moreno çıktı ya. Ya en kötü düşük sayı çıktı ya. Diaby falan çok daha iyi olurdu. Moreno ya az bir sayı verdi. Onda da Moreno'yu verdi bize. Şimdi Santrfor'dan iki oyuncu seçeceğiz. Burada Mbappe çıkarma ihtimalimiz var. Bunu bekliyoruz. Santrfor ve O F pozisyonlarını seçelim. O F de dahil buraya. Give me a number between one and sixty.
The answer is fifty.
Ugh, elli dedi, ne yapıyorsun ya? Manyak mısın nesin ya? elli üç, elli iki, elli bir, elli. Iglesias. Tamam gel. Hey Siri, give me a number between one and sixty.
The answer is ten.
Uuu, on dedi lan. bir. Bak bir Mbappe. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Griezmann gelişmeyecek bir oyuncu verdi. O kötü oldu. Ama en azından verimli bir oyuncu. Yani bu takımdan ne olur bilmiyorum. Seçimlerimizi tamamladık. Şimdi artık lafı uzatmadan takımımızı kurup kariyer moduna geçelim. Takımın hali bu arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bence fena değil. Yani işte gelişemeyecek oyuncularımız var. Onlara üzülüyorum. Santrfor hattımız çok iyi. Kalecimiz iyi. Stoperlerimiz fena değil. Genel olarak fena değil bir kadro bu ya. Kadronun tam tanımı bu. Fena değil. Evet dostlar. Kendimizi bu arada Newcastle'ın yerine koyduk ve Newcastle'daki bütün futbolcuları da Bournemouth'a yerleştirdik.
Aynı üçlü rebuild mantığıyla simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım ne olacak? Yani bu noktadan itibaren takımımızın galibiyet almasını bekliyoruz. İyi oynamasını bekliyoruz. Umarım isteklerimiz olur. Tamam, kötü başlamadık. Kötü başlamadık. Hazırlık maçları fena değil. üçte üçle başlayalım. Şu Ağustos ayında mesela en azından yenilmeyelim. En azından. Güzel, güzel, güzel. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Liverpool maçı güzel. Güzel lan, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. O tamam, beraberlik olur. Yani Leeds'e berabere kalmasaydık daha iyiydi ama olsun. Liverpool'u yendik oğlum. Şaka mı bu? Çok iyiyiz. Kendimizi Chelsea'nin bulunduğu gruba koymuştuk. Milan'la falan aynı gruptayız. Milan'ı da yendik o arada. Geç sundum ama olsun. Takım makine oldu abi, geçmiş olsun. Takım makine şu anda. Aa lan, Salzburg'a niye yeniliyorsunuz? Brentford'u yendik. Bence oldukça iyi gidiyoruz. Oldukça iyiyiz abi. Oldukça iyiyiz. Devam böyle. Tamam, bir bir olur. Dinamo Zagreb'i yen. Abi üç maçta şu anda üç puanımız var. üç maçta üç puan, çıkamayacağız gruplardan. Ligde iyi gittik. Gruplarda batırdık. Tamam, üç maçta altı puan. dokuz yaparsak, Milan'ı yenersek çıkarız. Yenemezsek zorlaşır işimiz. İşimiz zorlaşır abi. Çünkü yenildik rakiplerimize de. Evet, haydi. Haydi Milan'ı yen çıkalım. Milan'ı yen. Berabere. yedi puan yaptık. Son maçı alırsak çıkarız yine. Son maça kaldı iş. Son maç Salzburg. Salzburg'a yenilirsek zaten onlar çıkar. Oh, kazandık var ya. Aman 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 aman. Yalnız ligde kötüleştik. Ya bu ne bir saçmalıktır, salaklıktır. Takıma bak ya. Bir yerde iyi gidince diğer yerde iyi gidemiyor. Tamam, yürü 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 yürü. Yürü oğlum. Kritik maçlar. Kritik maçlar, tamam. City'yi yen mesela. Ne oldu bilemeyeceğiz asla. Dur dönüp bakalım. Yenmişiz lan. Oy güzel. Güzel. Kadroya bakıyorum. Kadroda bak, kesin Griezmann çok gol atıyor. Ben buna inanıyorum. Hemen bakalım. Premier Lig. İkinciyiz. City ile aynı puandayız. O galibiyet çok etki etti demek ki. Şampiyonlar Ligi gruplardan lider çıkıyoruz on puanla. Son maçı kazanamasaydık çıkamayacaktık. Öyleli yani ha. Rakibimiz Leipzig. Olur. Sıkıntı değil. Oynarız. Yani şöyle bir takımıma bakıyorum. Takımım da iyi gözüküyor ya. Daha ne olsun abi. Siri de kötü verdi. Siri'nin verişine göre gayet iyiyiz. Gel bakalım Leipzig maçına geçelim. Lig de yeniden başladı diyebiliriz. Çünkü aynı puandayız Manchester City ile. Ee, o yüzden ligdeki her maç çok önemli. Her maç. Her maç aşırı değer taşıyor. Chelsea abi al işte. Tamam, yenil. Ona da yenil. Ona da yenil. Geri zekalılar. beş puan yapmıştır City şu an. Şu an City beş puan yapmıştır. Geçmiş olsun. Mal gibi hadi Chelsea'ye yenilirsin de Everton'la Leicester'a berabere kalma be angutlar. Gerçekten sinir oldum ya. City içimizden geçti. City var ya, puan farkını Çok arttırdı. Çok arttırdı. yedi puan falan yapmıştır şu ana kadar. Allah aşkına bakalım. Şimdi bakacağız. Abi ne olmuş Premier Lig? yedi puan diyorum ben. Hepsini almıştır City. Bakalım dört puan. Bir maçı alamamış. Yenilmiş o da. Ee, bizim gibi bir maçta yenilmiş ama diğerlerini almış. Diğerleri ekstraydı zaten. Neyse. Haydi abi. Deplasmanda Leipzig. Yenelim Leipzig'i. Son on altıyı geçelim. bir bir kalıyoruz. Yapma, daha iyi oynamışız bir de. Ya daha iyi dediğim bir fırsat fazlamız var. Ulan ya kupada mupada yapmayın abi böyle şeyler ya. Yapmayın abi ya. Haydi abi haydi. Leipzig'le ikinci maç. Kazanalım, devam edelim Şampiyonlar Ligi'nde. Güzel. Güzel. Foden, Muniain ve Gerard Moreno atıyor. Evet. İyi iyi iyi. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz abi. Şu an iyiyiz. Devam ediyoruz. Devam et. Niye böyle devam ettik lan mal gibi? Nerede maçımız? Paris Saint Germain. Yapma. Bir de kimseyi alamadık orada. Ligde de verin maçları abi. Ver. Ona da yenil. Ona hadi yenilmen normal de. Neyse tamam. Ulan hadi ya. Hadi ya. Moreno falan gelişmiş değil mi? seksen beşten başlamıştı. Gnabry hiç gelişmiyor. Onun dışında diğer oyuncularımız gelişiyor. Haydi. P S G ilk maç. Yeneriz bunları ilk maçta. Kötü dizilişleri var. iki bir. Gerard Moreno, Foden penaltı kaçırmış. Mbappe. <laughs> Güzel güzel güzel. Sakin. İkinci maçı da alırsak yarı finaldeyiz arkadaşlar. Artık kupaya üç maç kalıyor. Ee, kupayı kazanmak işten bile değil eğer yarı finale kalırsak. Çok iyi. Haydi oğlum, ikinci maç deplasmandayız Fransa'da. üç üç kaldık. Bye bye Paris Saint Germain. Bye bye. Griezmann hat-trick yapmış lan. Griezmann'a baksan kendi ülkesinin takımına hat-trick yapıyor. Karşıdan da Orkun Kökçü bize gol attı. İnanılmaz bir maç oldu ve yarı finaldeyiz dostlar. Muhtemel rakiplerimiz daha bitmemiş eşleşmeler var. Bayern, Milan, Porto, Dortmund ve Barcelona. Öyle aşırı aşırı şey bir takım kalmamış ya. Aha Bayern geldi. En güçlüsü geldi. Bu kupayı hak ediyoruz kardeşim artık ya. iki bir kazandık Foden'la Moreno. Sadece ileri hattaki oyuncularımız taşıyorlar bizi. Gerçi çok da gol yemiyoruz. Bu takımdan bu kadar performans beklemiyordum ama bu sene biliyorsunuz ki üçlü rebuild'lerde de hep gündem oluyor. Aşırı güçlü kadro yerine seksen dört, seksen beş, seksen altı ortalamalı kadrolar da başarılı olabiliyorlar. Şimdi de onu izliyoruz. Yine de ben ne zaman böyle bir kadrom olsa hep şey oluyorum. Hani yok bu kadrodan olmayacak, başaramayacağız diye düşünüyorum. Halbuki başarıyoruz. Tielemans'a bak seksen beş oldu. Biliyorsunuz Galatasaray'ın gündeminde. Şimdi şöyle Bayern'i bir eleyelim gidelim. Çok güzel, çok güzel. Finaldeyiz. Rahatız. Oh be. Ulan finalde de Dortmund var ha. Bayern'i eledik, Dortmund geliyor. Ligi verdik. Şu West Ham maçıyla lig bitti. Onu söyleyelim. Lig bitti. Premier Lig'de şampiyon ola. Oh, şampiyon olamıyoruz. Geçmiş olsun. Son maçı Allah'tan kazandık. Öylesine bir kazandık orada. Bakalım. Durum değerlendirmesi yapıp finale geçeceğiz. Finali kendimiz oynuyoruz biliyorsunuz ki. Premier Lig'de ikinciyiz ama bayağı puan farkı varmış. Üzülmeye gerek yok. Bu arada son anda ikinci olmuşuz. Hani üçüncü bile olabilirmişiz abi.
Emirates F A Kupası. Burada yokuz. Hiç yokuz, hem de bir yerde elendik. Arsenal'e elenmiştik. Karabağ Kupası'nda finale kadar geldik. City'ye verdik finali. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'nde de finale geldik. Burayı vermek istemiyoruz. Şöyle bakıyoruz. Takımımız güzel duruyor. Foden çok gelişti abi. Ve Foden'a ben gelişim planı basmadım. Ona rağmen gelişti. Gol krallığında Griezmann. Şampiyonlar Ligi'nde sekiz golle gol kralı. Asist krallığında Tielemans'ımız beşinci olmuş. Bir asistle kaçırmış. Ve gol yenmeyen maçta da Castells'imiz iki gol yenmeyen maç. Yani burada asla giremezmiş. Neuer'e bak, beş gol yenmeyen maç. Tek gol yediği maçlar bizim maçlar herhalde. Bu ne? Bizim maçlardan bile bir tanesinde gol yemedi lan Neuer. Evet, asist krallığında yokuz. Bakıyoruz. Gol krallığında Haaland'ın hemen arkasında Griezmann. altı golle kaçırmış. Olabilir abi. Haaland hayvanlaşmış orada. Ne yapacaksın? Bazen durduramıyorsun o çocuğu. kırk gol beş asist. Griezmann en iyi oyuncumuz. Foden, Moreno öyle gidiyor abi. O zaman finale geçelim dostlar. Finale geçelim yani. Ne yapalım? Finale gidiyoruz. Vay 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 vay. Bu animasyonları yüz kere gördük ama yine de kupa bir ihtişamlı duruyor. En son All Star videosu çekmiştik. Dün yayınlandı. on numaralar yedi numaralara karşı, izlemediyseniz izleyin. Kamera açısı dünden dolayı böyle. Aha şimdi Merino. Merino, Merino döndü şöyle bir arkaya doğru dön. Sakin ol. Sakin ol. Yakına gelin. Top isteyin. Aynen. Aynen Muniain döndü yine Merino'ya. Merino aradan Griezmann kaçıyor. Antoine Griezmann soluna çekti. Antoine Griezmann. Ay, üstten out. Üstten out'a vurdu Antoine Griezmann. Çok güzel bir ataktı. Çok güzel bir ataktı ama olmadı. Olmadı. Şimdi önde basıyoruz. Antoine Griezmann alamadı. Uzun bir top ileriye doğru. Upamecano. Muniain. Muniain araya girmek istedi, olmadı. Yapma be. Yapma oğlum ya. Serge Gnabry ilerliyor. Serge Gnabry. Serge Gnabry gitti. Serge Gnabry. Serge Gnabry. Ulan tek başına gitmenin şeyine kapıldım orada. Pas versem goldü. İşte bunları harcamamak lazım aslında. Tamam. Basalım orada. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Dortmund geliyor. Dortmund geliyor. Adeyemi falan. Hayırdır lan? Hayırdır hayırdır. Ceza alanı içi kale lan. Ya kale o tarafı kapatsana, mal mısın? Geç ya geç, tamam. Geç, şimdi fokuslandık, iyi izleyin. Golü yememiz aşırı kötü oldu ama biz de burada yani Siri takımıyız kardeşim. Griezmann ooo göz göre göre offside. Yuh. Rezalet bir defans anlayışımız var. Ceza alanı içi bomboş. Upamecano son anda girdi. Upamecano uzaklaştırdı. Şimdi kafayla indirdik. Phil Foden harika aldı önüne. Phil Foden soldan gidiyor Phil Foden. Phil Foden ceza alanına doğru baktı. Arkada kaçan var. Şimdi verdik. Vereceğiz pasımızı. Lan versene pası. Bastım orada. Vereceğiz pasımızı derken basmıştım zaten. Vermedi orada mal gibi ya. Aha. Lan ne oluyor? Haller attı, ikinciyi attı Haller. Haller ikinciyi attı abi. Haller ikinciyi attı. Tekrardan Gnabry'e. Griezmann'ın önüne doğru bir top saldık. Şimdi Antoine Griezmann. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann lan iyi vurmuştuk. Biraz daha güçlü vurabilse goldü o. Bunları kaçırmamak lazım. Haydi Antoine Griezmann'a doğru. Lan arka tarafta niye kimse yok? Hay Allah'ım ya. Muniain vurdu. Ters bir top.
Bizden çıktı. Bizden çıktı abi. Abi bizim acilen dörtlüye mörtlüye dönmemiz lazım. Bu formasyon bizi mahvediyor. Ben oynayamıyorum bu formasyonda. Haydi abi. Gerçi ileri attığımızda iyi ataklar yapıyoruz. O da ayrı konu. Foden. Foden çekti. Harikayız. Ceza alanı için Muniain. Muniain çok yavaşsın. Oynadı Foden'a. Foden vurdu, olmadı. Dönen top Muniain. Şimdi çeviriyoruz. Hocam ne var ya? Offside. Geri zekalı Muniain. Şuna bak abi. Bitti. İlk yarı bitti. Acil bir çözüm bulmamız lazım. Bu ikiyi nasıl kapatacağız? Hiç bilmiyorum ben de. Ama çözümü bulmamız gerekiyor. Öncelikle sıkıntı nedir? Diziliş mi yoksa talimatlar mı? Şu, şu taktik mi? Şuna bakacağız. Defans tarzı dengeli diyelim. Sıkı pres mres şey oluyor. Sıkıntıya giriyoruz. Dizilişi hemen ellemeyeceğim. Burada yapacağım hamle ne olabilir diye bakıyorum. Luis Alberto girsin abi. Yapacak bir şey yok ya. Alternatif yok yani. Kanat desen kanat alacak adam da yok. Kanatı alacak adam. Luis Alberto kenardan oyun kursun. Öyle bir şey mi yapsak? Ama sola geçsin, kenardan oyun kursun. Çok gözümüze gözükmesin. Foden'la oynayalım. Haydi bakalım. İkinci yarı başlıyor. İyi oynamamız lazım. Eğer ki bir on dakika on beş dakika daha sonuç alamazsak diziliş değiştireceğiz. Dörtlüye döneceğiz diyoruz. Haydi bakalım. Şimdi Gnabry. Serge Gnabry. Griezmann, Griezmann döndü. Bomboş şu taraf. Foden aldı. Foden gidiyor. Şimdi Foden oradan gider. Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden. İşte bu, oyuna etki ettik teknik direktör olarak. Foden'ı orta sahaya çekmek çok önemli bir karardı. Phil Foden orta alanı yardı geçti, golü attı. Phil Foden tekrardan izliyoruz. Bakın burada to- topu taşıdı. Aldığı pastan sonra sol ayağıyla da güzel bitirdi. Muniain'i kenara atmak iyi oldu. Oyundaki tek hızlı oyuncumuz. Kadromuzdaki tek hızlı adam belki de Foden. Onun da hızıyla sonuç almayı bildik. Şimdi ikinci golü istiyoruz. Griezmann kaçıyor. Griezmann'ın önüne de... Oha, Griezmann nasıl aldı lan o topu? Haydi beyler. Haydi beyler. Girelim orada. Hocam hiçbir şey yok. Devam. Devam, girmek istiyoruz. Hocam hiçbir şey yok. Faul falan çalma bunlara. Yürü. Yürü. Lan oğlum önünde kalıyor her top lan bunların. Oh, yemedik Allah'tan. Yeseydik aşırı ayar olurdum. Aşırı ayar olurdum yeseydik. Zaten oldum şu ana kadar. Daha da olurdum. Haydi abi. Haydi abi. Haydi oğlum. Yeme yeme yeme. Ay. Aman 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 oğlum, ikinci golü yersek maç biter lan, yeter artık, yürüyün. Yürüyün, adamlar birazcık hakimiyeti aldı, anlamadım. Griezmann. Griezmann şimdi baktı. Sağ tarafta arkadaşı gördü. Yürü yürü oradan Gnabry, yeter artık, senin de koşman lazım. Niye bu takımdasın kardeşim? Gnabry ceza alanına girdi. Verdi pasını. Lan offside yoktu bir de. Offside yoktu. Kim bu? Moreno, nasıl atamadın lan? Hıyar hıyar hıyar. Hıyar Moreno. Tamam bizde o top. Ne olur bizde olsun bazı toplar artık. Bazı hava topları ne olur bizde olsun. Offside. Oha değilmiş. Bizde olan hava topu da offside sandık değilmiş falan. Neyse. Tamam. Girersin hocam bizde.
Hocam bizde yeter. Ne? Adamdan çıktı lan. Son anda Upamecano'ya mı değdi o? Yeter lan. Royce'tan iyi aldık. Royce'tan çok iyi aldık Gvardiol. Şimdi Muniain. Muniain verdi pasını. Güzel pas. Foden. Güzel geliyoruz. Gerard Moreno. Moreno. Foden kaçıyor bir yandan. Foden'ın önüne... Ne yaptın Moreno? Ya oraya sıç yani. Neyse. Hadi abi Moreno'nun önüne doğru bir pas. Moreno şimdi oynadı. Harika pas ve gol! Foden iki iki yapıyor, maçı çeviriyor Foden. Phil Foden maçı çevirdi. Moreno'nun orada bak. Adama az önce bir şeyler dedik ama adam sinirlendi. Aynı Valencia gibi çalışıyor. Enner Valencia gibi. Sinirlendi ve pasını verdi. Tekrar izleyeceğiz. Bakın burada üst üste denemiştik. Ardından Foden çok ince bir pas. Abi Moreno'nun çok ince pası Foden'a golü getirdi. İşte bu. Bir tarafta Haller'in iki golü, diğer tarafta da Foden'ın iki golü var. Bakalım maç nasıl sonuçlanacak. Calabria. Calabria iyi döndü. Calabria verdi pasını. Aman diyoruz. Aman diyoruz. Aman diyoruz. Geliyorlar. Aman diyoruz. Hala geliyorlar. Sürekli geliyorlar. Nedir lan bu diyoruz. Nedir lan bu kale? Oy! Üstüne gol yeseydik büyük hayal kırıklığı olurdu. Dortmund da pes etmiyor yani ha. Allah Allah. İki tane golü beleşten attılar. Vallahi atamazlardı ya. Moreno, Moreno ne yapıyorsun oğlum? Biraz top sürmeyi öğren yani. O kadar da değil, topçusun. Abi adamlar ceza alanı içinde dalga geçiyorlar ya. Dalga geçiyorlar. Ceza alanı içinde dalga geçiyorlar ama. Alamıyorum topu. Alamıyorum. Vallahi ısıracağım, elimi ısıracağım ya. Alamadım topu ya. Dakika yetmiş altıdaydık abi. Acil aksiyon almamız lazım. Alamadım orada bir türlü. Tam çevirmiştik. Golü yedik. Skoru tutamadık. Şimdi Phil Foden verdi pasını. Griezmann'a doğru bir pas. Antoine Griezmann, Antoine Griezmann, Antoine Griezmann. <laughs> Hayır, goldü bu normalde. Bunun gol olması lazımdı. Bunun gol olması lazımdı. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Şimdi Moreno indirdi. Moreno Griezmann'a doğru oynadı. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann Gnabry'i gördü. Serge Gnabry ceza alanı içine doğru giriyor. Serge Gnabry çekti. Serge Gnabry Griezmann oynadı. Tekrardan açıyoruz oyunu. Yüklendik. Yüklendik şu oğlum ne yapıyorsunuz lan, birbirinize çarpıyorsunuz. Aha. Aha harikayız. Şimdi Moren Merino. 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 Ah, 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 ah. Ulan harikayız, atamıyoruz ya. Hadi oğlum Muniain. Muniain at bunu, kahraman ol Muniain. Çıldırt beni Muniain. İşte bu. Kalkın ayağa. Kalkın ayağa. Bitmedi maç, biz bitti demeden bitmez. Oh be. Oh be oğlum, devam. Devam devam devam. Muniain iyi ki sola attım seni, oradan aldın attın golü. Şimdi pas hatası yaptılar. Gvardiol uzun oynadı. İndirir miyiz orada, indiremedik. Basalım alalım. Gerard Moreno. Kaçıyor Griezmann. Antoine Griezmann. Ant Naa, nerede offside lan? Santimle offside oldu belki de.
Maçı kazanma şansı ayağımıza kadar gelmişti. Santimle offside oldu belki de. Evet, şimdi Gerard Moreno son bir atak şansı. Kaçın oğlum. Oğlum kaçın düzgünce. Düzgünce kaçın, verdik pası. Antoine Griezmann falan birileri kaçacak oradan. Serge Gnabry ceza alanı içi. Şimdi lan Gnabry o nasıl pas? Atamadık istediğimiz gibi. Merino girdi. Merino, Merino verdi pasını. Son bir atak şansı. Tekrardan Merino'ya doğru açtık. Şimdi ceza alanına ortaladık. Vur oğlum. Gol! Muniain! doksan artı bilmem kaçta atıyoruz golü. Son saniyede atıyoruz golü. Son saniyede gelen gol. Muniain son iki golü attı. Adama neler demiştik. Adama yavaş dedik, beğenmiyoruz dedik. Son anda inanarak orta açtım, inanarak. Merino'nun ortasında Muniain kaleci diğer tarafa gideceğini sanıyor. Tık yapıyor Muniain. Ve kalecinin, kalecinin beklenmediği köşeye konuşamıyoruz ya. Konuşamıyoruz. Konuşamıyoruz. Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç? Son zamanlarda oynadığım en ilginç, en eğlenceli maçlardan biri. Vay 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 vay. Taraftarlar coşuyor. Taraftarlar çıldırıyor. Sahaya giriyor oyuncularımız. Bunu çok hak ettik. Videonun başından beri sinirlendirilmek için yapay zeka elinden geleni yapıyor bize. Önce Siri yapay zekası, sonra da FIFA yapay zekası. Bu seneki Siri Rebuild'imizi de yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir. FIFA yirmi üçte başka neler görmek istersiniz? Kesinlikle yorumlarda benimle paylaşın ki ben de çekeyim. Kupayı kaldıracağız hep beraber. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kaptan Varan. Oo, bak geliyor, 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 geliyor. Oo, şampiyon. İşte böyle. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.